AutoCAD'in üç boyutlu tasarımı ile ilgili arkadaşlar ilkel, temel giriş objelerini anlattık. Şimdi gelelim birçok modellemeyi yapacağımız yeni komutlarımıza. Bunun için tab görünüme geçiyorum arkadaşlar. Zirveden bakıyorum. Burada e, şimdi anlatacağımız komut extrude komutu. Daha önceden de kullandığımız bir komut arkadaşlar. E, bununla ilgili bakın AutoCAD görsel veriyor bize. E, F bir yardım e, menüsüyle. Bir şeklinde bir e, objeniz varsa yükseklik vererek e, bunu iki şekline getirebilirsiniz anlamına geliyor. Bunun için bir dikdörtgen çizelim arkadaşlar. Yani aslında bir box'ın taban alanını çiziyoruz gibi düşünün. Box'ın taban alanını çizdik arkadaşlar. Daha sonra geldik, extrude komutumuzu çalıştırdık. Seçtik, sağ tıkladık, enter dedik arkadaşlar. Yukarıya doğru çektik. Şu an bizden yükseklik bekliyor artık. E, klavyeden shift, mouse'umuzdan tekerleğe basıyoruz arkadaşlar. Orbit'i çağırdık. Yukarıya doğru çektiğimizde şu şekilde örneğin bin olarak tuşladığımda arkadaşlar şu şekilde taban yüzey alanı belli olan, bakın taban yüzey alanı belli olan şu şekilde objemizi e, derinlik vermiş olduk. Çok basit arkadaşlar. Bir daha tekrar edelim. Şu şekilde iki boyutlu alanımızı seçtik arkadaşlar. Çizdik. E, extrude komutumuzu tuşladık. Seçtik yüzey alanımızı. Sağ tıkladık. Enter dedik yukarıya. Ya da extrude'u tıkladık. Objeyi seçtik. Enter yaptık. Bakın otomatikman yukarı çıktı. Yani e, onaylama e, komutlarımızdan bir tanesi space, bir tanesi enter, bir tanesi mouse'un sağ tıkıydı. Yukarıya doğru çektiğimiz arkadaşlar şu şekilde e, üçüncü boyutunu, yüksekliğini vermiş olacağız. Peki gelelim e, bir sonraki komutumuza arkadaşlar. Bu bir sonraki komutumuz press pull. Yani e, AutoCAD'in e, üç boyutlu objelerin kenarlarıyla ilgili kenarlarıyla ilgili bize düzeltmeye e, yardımcı olan. Örneğin şu kenarı e, normalden iki yüz santim daha kısa. Yani şu kenarın e, üç boyutlu şu objenin e, şu bize bakan şu kenarının iki yüz santim daha kısa olduğunu fark ettiniz. Bunun için yapmanız gereken arkadaşlar press pull'ı seçersiniz. Press pull'ı seçtiniz. Şu an yüzey bizden bir yüzey bekliyor. Bakın bu yüzeye geldim. Bakın burası seçildi. Bu yüzeye geldim, burası seçildi. Bu yüzeye geldim, burası seçildi. Burası çok önemli. Buraya geldim, bakın bu yüzey. Buraya geldim, bu yüzey. Yani daha farklı yüzeyler de olabilir. Buradan bakın bunu seçtim. Bakın tıklar tıklamaz hemen bu yüzey hareket etmeye başladı. Bununla beraber bakın e, enin e, yani şu an eninde bir hareket var. Yukarıya doğru e, yükseklikte bir hareket yok. Çünkü bu yüzey hareket ediyor şu an. Örneğin ne kadar eksikti? Ee, örneğin iki yüz eksik olsun. Bu tarafa doğru çektim. iki yüz yaptım bakın arkadaşlar. Öncekine göre e, objemizi uzatmış olduk. Şimdi bakın e, bunun kısa yolu arkadaşlar. C T R L'ye basarsınız. Klavyeden C T R L'ye basarsınız arkadaşlar. E, şu an C T R L'ye basılı tutuyorum. C T R L'ye basılı tuttuğum için e, yüzeye geldiğimde, bakın şu an yüzeye geldiğimde veya bu taraftaki yüzeye geldiğimde veya üst yüzeye geldiğimde veya diğer objenin yüzeyine geldiğimde şu an C T R L'yi görüyoruz arkadaşlar. C T R L'ye basılı oldu. Şu an e, mouse'umla sol tıkla bir defa tıkladığımda bakın bu yüzey seçilmiş oldu. Ortasından tutuyorum arkadaşlar. Ortasından tutuyorum. Yine press ball'da olduğu gibi ileriye doğru çekiyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın ne oldu? Ee, boyunu uzatmış olduk. Ee, bu press ball'a yardımcı bir komut arkadaşlar. Ee, hızlı bir komut. Yani press ball aklınıza gelmezse hemen C T R L ile o yüzeyi uzatabilirsiniz. Tabi e, e, press ball'ın kısa yolu nedir? E, C T R L alt arkadaşlar. Yani C T R L'ye basıp alta bastığınızda şu şekilde bakın e, yine aynı görevi görecektir arkadaşlar. Peki. Şimdi gelelim Extrude ve Sweep'i anlattıktan e, Extrude ve e, Press Ball'ı anlattıktan sonra arkadaşlar gelelim Sweep komutuna. Sweep komutu arkadaşlar e, süpürme anlamı e, var. Şu an F bir e, yardım menümüzü görüyorsunuz. E, bir şeklinde bir e, objesi, bir şeklinde küçük bir e, çember circle'ı e, iki e, şeklindeki yay e, şeklinde olan bir yolu kullanarak e, iki boyutlu halden üç boyutlu hale çevirmek demek. Yani e, siz bir objeyi ikinci bir objenin üzerinde hareket ettirerek ona katı, hal, katı model yapmış oluyorsunuz. Onu e, bir yol üzerinde gezdirerek ona e, üçüncü boyut vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. E, bunu deneyelim. Bunun için e, polyline komutunu kullanalım arkadaşlar. Polyline komutunu. Başlangıç olarak çizgimizi verelim. Başlangıç olarak çizgimizi verelim. Şu şekilde. E, şu an polyline'dan sonra e, düz çizgimizi çizdikten sonra arkadaşlar e, bir e, yay şeklinde hareket ederek bir L yapalım. Yani e, bunun için ne yapmam lazım? A enter yapmam lazım. A enter yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şu şekilde yay şeklinde hareket ederek e, şu şekilde örneğin şöyle bir miktar uzatalım arkadaşlar bunu. Evet. Şimdi enter yapalım.
Enter yaptık arkadaşlar. Tekrar L Enter yapalım. Şu şekilde çemberin köşesinden bu tarafa doğru devam edelim. Bakın şu şekilde. T R Enter yapalım arkadaşlar. Şu fazla parçayı atalım. Burada yapmaya çalıştığım ee, L anahtar yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. L anahtar. Bunun için e, objemizin e, şu şekilde bir bakın e, bir yolu olacak. Tamam. E, bir de bunun için bu L anahtarı arkadaşlar e, altıgen olarak düşünüp, bakın şu şekilde altıgen olarak düşünüp şu şekilde objemizin altıgen kenarı olacak şekilde bu yolda hareket ettireceğiz. Bunun için objemizi hazırladık. Yalnız bunu e, bu yüzeyde hareket ettiğini düşünerek çevirmemiz lazım. Bunun için arkadaşlar üç D rotate dediğimiz, daha sonra anlatacağımız e, üç boyutlu döndürmeyi kullanacağız. Objemizi seçtik. Sağ tıkladık. Bakın merkezinde e, noktamızı verdiğimiz arkadaşlar şu an eksenimiz geldi. Bu, bu tarafta çevirirsek şu şekilde dönecektir. Yeşilde çevirmemiz, bakın arkadaşlar, yeşilde çevirmemiz, yeşil e, yörünge düzleminde çevirmemiz mantıklı. Bunun için şöyle doksan derece, bakın doksan yaptığımız arkadaşlar objemiz doksan derece şöyle dönmüş oldu. Bakın havaya kalkmış oldu. Bunu e, bu objemizi şu şekilde arkadaşlar e, Go Enter yaparak, bakın Go Enter yaparak şu şekilde e, merkezini e, yakalayacağız arkadaşlar. Objemizin merkezini yakalayacağız. Şu şekilde. E, bunu şöyle de yapabiliriz. C T R L Z yapalım arkadaşlar. Şu an C T R L Z yaptık. E, bir çemberin içine de modelleyebiliriz. Yani şu şekilde. E, merkezini rahat yakalayabilmek adına. Çemberimizi şu şekilde seçelim arkadaşlar. yüz kırk birimlik bir yarıçap olsun. Şunu silelim. E, poligon, poligonu çalıştırdık arkadaşlar. E, altıgen olacak. altı tane köşe. Merkezi burası. E, içten teğet dıştan teğet olanı belirledik arkadaşlar. yüz kırk yaptık. Şu şekilde. Şimdi bunu ne yapıyoruz? üç D row diyoruz arkadaşlar. Yeşil döndürme ekranımızı seçtik. Şu şekilde doksan derece döndürmüş olduk. Ha, bunu neden yaptık? Rahat bir şekilde merkezini tutmak için. Şimdi gelelim bu objeyi seçtik. Ee, şu şekilde yapalım arkadaşlar. Go Enter yapalım.
Merkezini şu şekilde tuttuk. Getirdik. Bu başlangıç çizgimize koyduk arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Bu e, yolu parça parça çizdiğimiz için arkadaşlar e, şuraya geldiğimizde bu obje büyük ihtimalle e, burada kalacak. E, bunun için e, şuradan ikinci bir parçayı daha e, vermekte fayda var. Bunun için arkadaşlar bu objeyi şu şekilde bir tane daha oluşturuyorum. Tekrardan e, üç D row ile bakın şu şekilde üç D row ile bir daha döndürüyorum arkadaşlar. Yani şu mavi eksende bakın. Mavi eksende şu şekilde bir daha döndürdüm arkadaşlar. Bunu da buradan tutuyorum. Q Enter yapıyorum arkadaşlar. Merkezden tutup şuraya koydum. Şimdi gelelim sweep komutuna. Yani süpürme komutuna. Arkadaşlar birinci olarak objemi seçtim. Bakın şu altıgen. Daha sonra ikinci obje için bakın yani yol için tıkladım. Hemen ne yaptı bakın. Yüzeyini hazırladım. Bir sonraki videoda çizime devam edelim.